Merhaba değerli dostlar, Ayşe'nin Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şöyle gördüğünüz gibi kartopu Angora Natürel Lüks'le karşınızdayım. İpimin renk numarasını vereyim, almak isteyen arkadaşlarımız olursa K yedi yüz kırk altı ipimin renk numarası. Şöyle dört numara tığ kullanıyorum, bir nokta altmış milim hanımlar. Bugün sizinle üçgen şal yapacağız inşallah. Daha önce bunun e, yelek versiyonu yaptım. Şimdi üçgen şalını yapacağım. Anlatacağım size. Şöyle isterseniz takım yapıp çeyizlere katarsınız. İsterseniz şöyle Bismillahirrahmanirrahim. İsterseniz yelek şal takım yapıp satarsınız. iki, üç, dört, beş zincir çekip ilk zincirime batıyorum. Bakın şöyle. Bir halka oluşturdum. bir, iki, üç zincir ipimi doluyorum, halkamın içine giriyorum. Şöyle bir, iki tane trabzan. bir, iki zincir ipimi doladım, aynı yere batıyorum. bir, iki, şöyle üç tane trabzan. bir, iki zincir ipimi doladım, aynı yere batıyorum. bir, iki, üç, bir, iki zincir ipimi doladım, aynı yere batıyorum. bir, iki, üç. üç tane trabzan yaptım. bir, bakın şöyle göstereyim. bir, iki, üç tane şöyle yuvamız olmuş oldu. bir, iki, üç zincir ve dönüyorum. İpimi doladım. Buradaki ilk yuvanın içine giriyorum. Şöyle bir, iki, üç. üç tane trabzan yaptım. bir, iki zincir ipimi doluyorum. Aynı yere batıyorum. bir, iki, üç. üç tane trabzanımı yaptım. bir, iki, üç zincir. Buradaki ortadaki zincire sık iğne olarak şöyle sabitliyorum. bir, iki, üç zincir ipimi doluyorum. Diğer yuvaya geçiyorum. bir, iki, üç trabzan. bir, iki zincir, ipimi doladım, aynı yere battım. bir, iki, üç trabzan. bir, iki, üç zincir çekip dönüyorum. İpimi doladım ve yine şöyle kenar modelimi yapıyorum. bir, iki, üç. bir, iki zincir, ipimi doladım. Aynı yere batıyorum. bir, iki, üç. Hiç zincir çekmeden ipimi doluyorum. Buradaki zincirin içine giriyorum. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş. İpimi doladım. Diğer yuvanın içine giriyorum. Zincirin içine bir, iki, üç, dört, beş. Hiç ip ve zincir çekmeden ipimi doluyorum. Şöyle kenar modelimi örüyorum. Zincirimin içine battım. bir, iki, üç. bir, iki zincir, ipimi doladım. Aynı yere batıyorum. bir, iki, üç. bir, iki, üç zincir ve dönüyorum. İpimi doladım. Yine kenar modelimi yapıyorum. bir, iki, üç trabzan. bir, iki zincir, ipimi doladım. Aynı yere battım. bir, iki, üç trabzan. Burada bir, iki, üç zincir çekiyorum. Buradaki şu boşluğa bakın hanımlar. Şu boşluğa sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç zincir, ipimi doluyorum. Buradaki trabzanın beline şöyle giriyorum. İlmek aldım, ördüm, kapatmıyorum. bir, bir sonrakine battım. iki, üç, dört, beş, ipimi doladım, diğerine geçtim. altı, kapatmıyorum. yedi, sekiz, dokuz, on. Hepsini bir şöyle kapattım.
bir, iki, üç zincir. Şuradaki boşluğa sık iğne ile şöyle sabitliyorum. bir, iki, üç zincir, ipimi doluyorum. Buradaki e, kenar trabzan veriyorum. bir, iki, üç, bir, iki zincir, ipimi doladım, aynı yere battım. bir, iki, üç, bir, iki, üç zincir. Bakın ilk modelimiz oluştu. İpimi doluyorum. bir, iki, üç trabzan. bir, iki zincir, ipimi doladım, aynı yere battım. Şöyle kenar modelimizi bu şekilde örüyoruz. Şöyle süt taşı dediğimiz, balık sırtı dediğimiz modeli örüyoruz. Hiç zincir çekmeden ipimi doluyorum. Buradaki zincirin içine giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş. İpimi doladım. Buradaki zincire böyle girdim altından bir, iki, üç, dört, beş. İpimi doluyorum ve bakın buradaki zincirin içine giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş. İpimi doladım, diğer zincire geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. İpimi doladım ve kenar modelimi yapıyorum. Evet hanımlar, şöyle kenar modelimizi yaptık. Döndüm. İpimi dol bir, iki, üç zincir, şuradaki boşluğa sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç zincir, ipimi doluyorum. İlk trabzanımın beline giriyorum. Şöyle bir kapatmadım. iki, üç, dört, beş. Diğerine geçiyorum. altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hepsini bir şöyle kapatıyorum. bir, iki, üç zincir, şu ara boşluğa batıyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım. Önümdeki ilk trabzanın beline giriyorum. bir, kapatmıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hepsini bir kapatıyorum. bir, iki, üç zincir, şu boşluğa sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım ve kenar modelimi örüyorum. Bakın bir modelle başladık. Şimdi iki oldu. Şimdi üçer model olacak. Kenar modelimi yapıp geliyorum. Evet ama şöyle kenar modelimi yaptım. Bakın gördüğünüz gibi bir, bir, iki, şimdi üçer model olacak. İpimi doladım. Bakın buradaki zincirin içine giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Diğer zincire geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Bunlar şu ikisi birer model oluyor. İpimi doladım. Diğer zincire geçiyorum. Bakın. bir, iki, üç, dört, beş. Diğer zincire geçtim. bir, iki, üç, dört, beş. İpimi doladım. Diğer zincire geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Diğer zincire geçtim. bir, iki, üç, dört, beş. İpimi doluyorum ve kenar modelimi yapıyorum. Evet hanımlar, kenar modelimi tamamladım. İpimi doluyorum. Hiç zincir, pardon. bir, iki, üç zincir çekip şu boşluğa atıyorum. bir, iki, üç zincir, ipimi doluyorum. İlk trabzanın beline giriyorum. bir, kapatmıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hepsini bir kapattım. bir, iki, üç zincir, buradaki boşluğa sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç zincir, ipimi doluyorum. Önümdeki ilk trabzanın beline bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hepsini bir kapattım. bir, iki, üç zincir, buradaki boşluğa sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç zincir ve aynı şekilde bu modelimi sıra sonuna kadar tamamlıyorum. Üçüncü modelimi de yapıp geliyorum. Evet hanımlar, bakın bir modelle başladık. iki, şimdi üç oldu. Bundan sonrası bakın bir, iki, üç, dört olacak. Öyle her modelde bir modelimiz artmış oluyor. Üçgen şalımızı da bu şekilde yapıyoruz. Yine buralara trabzanlarımızı yapacağız aynı şekilde. Ben biraz daha ilerleteyim. Şöyle biraz daha büyümüş halini göstermek istiyorum size şalımızın. Ben şal yapmayacağım hanımlar. Yine soracaksınız biliyorum kaç yumak gidiyor. Gerçekten onu bilmiyorum. Çünkü şöyle sadece size gösterdiğim kadarını yapıyorum. Son haline kadar yapıyorum. Ondan sonra sadece size göstermek, öğretmek adına onu yapıyorum. Şimdi ben Şöyle bir iki iki üç sıra daha model daha yapayım. Biraz büyüsün, tam kendini göstersin. Son haliyle karşınızda olacağım inşallah. Evet hanımlar, şöyle gördüğünüz gibi modelimi ilerlettim. Gerçekten şahane bir model, çok güzel bir model. Burası modelimizin ön yüzü. Bu da arka yüzü. Bu da değişik bir model oluyor. İstediğiniz zaman bu tarafı da kullanabileceğiniz bir model. Şöyle daha önce dediğim gibi yeleklik versiyonu da yapmıştım. Aynı şekilde isterseniz şöyle yelek üçgen şal takım yapıp çocuklarınızın çeyizlerine katarsınız. İsterseniz satıp gelir elde edebilirsiniz hanımlar. Umarım anlatabilmişimdir. Beni tercih edip izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.